Arkadaşlar Adana'da 5 Ocak Meydanı'ndayız. Burada Zaza Dayı'nın mekanındayız diyelim.
Evet.
Zaza Dayı ilk kez Adana'da, hatta Türkiye'de diyelim, ev yapımı gazoz satıyor. Buradan böyle bu şekilde kendisi yapıyor ama biz tabii bilmiyoruz nasıl yapıldığını. Şimdi Zaza Dayı'ya bir soralım. Nasıl yapıyorsun Zaza Dayı bu gazozu?
Şimdi önce şuna bir su dolduruyoruz.
Evet, su dolduruyorsun buraya.
Dolduruyoruz. Bu da karbondioksit.
Karbondioksit, evet.
Evet. Verdiğin zaman suyu sodalaştırıyor yani. Asitleştiriyor.
Suyu sodalaştırıyor karbondioksit.
Tabii aynen.
He, ama böyle bir şey döndürüyorsun.
Ha. Bu şimdi bu gösterge niye burada basıncı verdiğin zaman bu göster çevirmezsen bu gösterge burada böyle şekil kalır.
Öyle kaldır. Yok, çevirince ne oluyor?
O gösterge düşer. Daha kendini bulana kadar.
Ha, gazozlaşana kadar.
Yani ayarı <laughs> sodalaşana kadar
Ha, sodalaşana kadar. Böyle döndürünce sodalaşmış mı oluyor?
işte diyorum ya gösterge var burada.
Evet, basınçla sodalaşmış oluyor değil mi?
Hem basınç veriyor hem şey yapıyor.
Ha.
Bu karbondur yani.
Ha, bu karbondioksit.
Evet. Evet. Karbondioksit hem basıncı veriyor hem sodalaştırıyor suyu.
Evet, anladım. Ha, anladım.
Ondan sonra bu aroma, şeker
Evet, aroma şekerle karıştırınca ne şire şekline.
şire şekline getiriyoruz. Şire, tatlı şiresi yok mu?
Ha, anladım.
Evet. Ondan sonra aroması, muz, çilek aroma var.
Muz çilekli, ha.
Evet, karıştırıyoruz.
Yani muzlu çilekli, yani içinde tatlaştırmak için ve besinleştirmek için aynı zamanda.
Bu şeyin içinde. Aynen hani şeyin içinde. Diğer şirenin içinde.
Ha, anladım.
Karıştırılmış yani. Ondan sonra soğutmak için buz var. Buzu katıyoruz.
Soğutmak için de buz var, evet.
Ha. Evet, o işte şurada.
Buz nerede?
Şöyle göstereyim burada.
Evet.
Şurada buz var mesela.
Ha.
Bu soğutucu. Şu şekil.
Ha, soğutucu buz deposu.
Evet.
Ha.
Aynen. Şu. Burada şey var.
Anladım.
Krom boru var.
Krom boru var, evet.
Daha şey yuvarlak.
Anladım. Ha, okey.
O şekil. Ha, soğutması da bu.
Anladım. Okey, çok güzel ya.
Bunda ayrı buzu ayrıca bu şireyi soğutmak için içine atıyoruz.
Ha.
Yani ılık olmasın.
Okey. Okey, anladım. Çok güzel. Şimdi bir tane alalım, tadına bakalım.
Tabii. Olay bu yani.
Evet, anladım. Çok güzel.
Bu sana yeter.
Yeter.
Çünkü sen rahatsızlığın var ya. O yüzden isterse sade soda da verebiliyoruz. Maden suyu olarak.
Hmm.
Şekeri katma, şiresini katmasan aromayı sade soda niyetine içebilirsin yani.
Vay, çok güzel ya. Bu işi ne kadar süredir yapıyorsun böyle?
30 yıl oldu galiba.
30 yıl. Adana'da mıydın hep 30 yıl?
Adana'da, hep Adana'da.
Allah Allah, ben seni hiç görmedim ya.
Ya bu mevsimlik.
Ha, mevsimlik.
6. ayda başlar, 10. ayda biter.
Ha, öyle mi?
Aynen.
Ha, yani kışın tabii soğuk şey satmanın şeyi yok, anlamı yok pek.
Yani Adana'da olmaz yani.
Ha, anladım.
Memleket nere?
Urfa Siverek.
Urfa Siverek. Ha.
Evet.
Bu işi oradan mı öğrendin? Nerede öğrendin?
Yok, burada amcalarımız yapıyordu, akrabalar. Biz 77'den beri yapıyoruz bu işi.
Ha, maşallah.
Yani onlardan öğrendik. Ha böyle kademe kademe gidiyoruz işte.
Maşallah. Çok güzel arkadaşlar, çok güzel. Adana'da eski defterdarlık binasının hemen yanında 5 Ocak Meydanı'nda Zaza Dayı mutlaka uğrayın.
Evet.
Okey. Çok güzel.
Bekleriz.
Hı.